İzle, izleyeceğim. Abi monte yaptı ya. Yalan basit git. Herhalde izlemezsiniz. Ben izlemedim, ben izleyeceğim.
Para çekecek varsa birazdan açık otur.
Herkes izledi onu.
Açık oturun ha.
Ben izlemedim ya.
Açık mikrofon olsun.
Ben izlemedim.
Birazdan mezatımız, açık arttırmamız başlıyor. Para çekmek isteyenler son şans. Uçak kalkıyor.
Kapıya doğru. Seni sikerim.
Ben çekiyorum.
Ne?
Ben çekiyorum.
Borçlu harçlı iddia mı oynuyor? Ama ürünler iyi.
Tamam ben çekeceğim.
Çek.
Bekir Tefeci aradı.
Kıraathane mi bura, orada sigara içiyorsunuz? Bak bir de para. Horoz dövüştürüyorum bir de.
Orospu oğlu
Ver yüz lira mı ananı?
Öyle mental.
Herkese merhaba, ben Mecem abi. Bugün ekibi birbirine düşürüyorum.
Mertcanlarla bak. Benim Steam bekle. Bekle, benim Steam nerede? Mertcan abi, Mertcan Bar'la ben iki bin on sekizde mi ne bir Pro bir Noob'un kanalından tanışıyorum. Bekle. Bir Pro bir Noob'un kanalından tanışıyorum. Buğra abiyle. Bekle. Bu ne ya? Extreme Oç ne alaka ya? Bulacağım ya. Mertcan Bahar ben de ekliydi. Ben çıkarmıştım hatta onu. Ben çıkarmıştım. Oğlum nerede lan? Aa bak burada. Yayından selamlar hacı. Ben buna Bynogame Game'den donate atıyordum. O zaman YouTube'da yayın yapıyordu. iki bin on sekiz. Arkadaş ekle çıkarmıştım ben bunu. Niye çıkardım bilmiyorum. Videodan da çıkmış bile. Videolarında Reux vardı. Reux'u bilir misiniz bilmiyorum. Reux'la çıkmamıştım ya videosuna galiba. Hatırladığım kadar çıkmamıştım. Değiliz ya mentale. O yüzden e, o yüzden zaten aram bozuk ondan, o yüzden ke- kelime yasak. O yüzden. Kusura bakma, siliyorum mesajını da. Mert Can Bahar hep YouTube'da yayın yapmıyordu. Me- Mert Can Bahar Twitch'te de yayın yaptı.
Ekip tamamen kendi mal varlığından cebine parasını koyup bugün geldi ve bu kutunun içerisine koyduğum ürünlerle açık arttırma yapacağım.
Reux, Reux, biz şöyle.
Sana bir şey mi?
Reux.
Hiç anlatamam sanıyor.
Ay.
Siz anladınız değil mi?
Evet gayet.
Ya mezat işte, mezatı yapacağım bütün bu kadar.
Yok sorun yok, sorun yok.
Allah Allah. Güvercin mi satıyoruz? Olur. bir milyon dolarlık ürünler var.
Kaç?
Bir daha yapsana, almadık ama.
Kaç?
Şaka maka içinde gerçekten değerli ürünler olacak. beş on bin liralık ürünler olacak.
beş on milyon diyeceğim sandım onu. Çok heyecanlı.
Ha, araba koymuş içine.
Ananı koyayım.
Serdar ya. Serdar'ı çok seviyorum ya. Ekstra seviyorum.
Kadınlar Serdar'ı çok görmek istiyor videolarda.
Yok yok ya.
Podcast kadın takipçilerimize mutlu olsun.
Anam anı.
Peki Fatih'ten daha iyi değil miyim arkadaşlar?
Paçayı...
Duydun mu dediğini?
Ne dedi?
Bir daha.
Fatih'ten daha iyi değil miyim?
<laughs> Bugün tamamen kendi paralarıyla açık arttırmaya girecekler aralarında. Seçtikleri ürün fıs da çıkabilir.
Cıs da çıkamıyor.
Adam iki güldük ama. <laughs> Gerçekten pahalı ürünler de çıkabilir. Tamamen hibe ettim. Ben şu an ne kadar zarar girersem gireyim umurumda değil. En ucuz ürünümüz altı yüz yedi yüz lira civarı. Buna da
Geldi mi sesi? Serdar mı Fatih mi? Serdar.
Patron çıldırdı.
Ama Fatih de ikisini de aynı anda tanıyorum ki ben.
çok heyecanlıyım. Lafı daha da fazla uzatmak istemiyorum. Daha fazla böyle video için kanalıma abone video beğenmeyi ve yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bu arada hiçbiriniz kutuya temas dahi edemezsiniz.
Hepsini uzun süredir tanışıyorum ben.
İçini hiçbir şekilde görmeden aslında bir nebze de kumar oynayacaksınız.
Bu hareketleri yapmayacaksın.
Siz kumar oynamayın tabii ekran başındaki minik izleyicilerim. Hızlıca ilk ürünümüzle başlayalım mı? Burada bir sürü ürünümüz var. Bunlardan tane tane koyacağım. İçinde ne olduğunu bilmeden oynayacaklar. Örnek veriyorum, adam bin lira bastı. İçinden elli lira da çıkabilir, on bin lira da çıkabilir. Ya da elli liraya aldı. Çok büyük para. Anladın işte neyi anlattı. Bir deposu gibi. <laughs> Buraya bakmayın. Bakan o. O bakan değil, Seda Bakan da değil. <laughs> Musluğu sökerim. Ürünleri zaten bilmiyorlar.
Hilal hoş geldin.
İyi bir şeyle mi başlasak, kötü bir şeyle mi bile, daha doğrusu hiçbir şey kötü değil. Bence bununla başlayalım. <laughs> İlk eşya geliyor. Kıymetli katılımcılarımız, şu an kutunun içerisinde çok değerli bir ürün de olabilir, sıkıntı bir ürün de olabilir. on liradan açıldı. Var mı arttıran?
Öncelikle hanımefendilerden özür dileyerek çıkartmak istiyorum.
Bak Fatih alkışlamıyor. Biz hepimiz şempanzeye benzediğimiz için sen gene bir tık yakışıklıydın. O adam geldi, seni yendi. <laughs> Adam yakışıklı mı olur?
Sen kralın çağırsana.
Ben de mi karşılaştım?
Cyber benim kralım.
Oyda.
Herkes rütbesini bilecek aga.
Ne, ne, ne? Görmedin değil mi ürünü?
Vallahi bile bakmadım.
Yemin et.
Yemin ederim bakmadım.
Süpersin.
Gülüş gibi bir şey yakaladım arada.
on beş.
O yüzden çok yüklenmeyeceğim ama yirmi olsun.
Kardeşim açıklama yapma, arttırıyorum arttırıyorum. Sen kimsin?
yirmi beş.
Kalın söyledi, dolgun dolgun. Bahis kapanıyor.
otuz.
otuz beş.
Var mı arttıran? kırk.
kırk beş.
onlu onlu arttırabiliriz.
elli. elli beş.
Oo. Oo.
on diyoruz oğlum, siz sağır mısınız?
on diyor.
Satıyorum.
altmış beş.
altmış beş geldi. Var mı arttıran?
yetmiş beş lan.
Satıyorum.
seksen beş.
seksen beş geldi.
yüz lira.
Batman sahnesine döndü.
iki milyon.
Ürün gidiyor. Sattım. Satıyorum. Sat. yüz on geldi. Ama son saniye bekleme, öldürürüm seni. yüz on var mı arttıran? Satıyorum. Satıyorum.
yüz yirmi.
Sa kaç?
yüz yirmi.
Sattım. yüz yirmi liraya Furkan Bey hayırlı olsun.
Eee.
Çok güzel bir ayak peeling ürünü kazandı.
Nasıl değeri?
Şöyle sıkalım. Ona da sıkalım.
Ama ben bunu
O da yumuşasın.
Ona da ayağındaki...
<laughs> Tamam. Bu arada arkadaşlar gerçekten alacağız parayı.
Ha.
Öyle acıma yok.
yüz.
yirmiyi de ver. Eyvallah abim benim. Arttıran var mı daha?
Of of of.
Şöyle kapayalım.
<laughs> Niye koparttın?
<laughs> Bilmem.
Aa, hayır hayır.
Değil mi?
Bence yok. Tamam evet. Yavaş yavaş.
Ürünümüz geldi. yirmi liradan bahisler açıldı. yirmi beş.
otuz.
yüz.
yüz beş.
yüz on on.
Onar onar oğlum o yüzü arttırdım geriden
on.
Fatih yapıyor editleri ya.
ya.
Aynen.
Tamam, yüz on olsun.
Beni ne çekiyorsun lan?
Onu çektim, çektim onu.
Neyi çekiyorsun sen? Neyi çektin? Satıyorum.
yüz elli.
yüz elli geldi. Sattım. Fatih Bey ürününüze bakabilirsiniz.
<laughs>
yüz elli liraya bir T L kazandı.
<laughs>
Ananı.
Enayi.
İnsanız, hataya düşeriz.
yüz elli liraya bir lira sat. O da senin bir lira.
elli liram var mı bozuk?
Sen buzun bir şey değil misin ya?
Hmm, sarrafa
Sarrafın oğlu. Fatih'ten yüz lira alayım mı lan?
iki elli. Hayır beyler, hayır.
Çok, çok üzül. Tamam.
Ellerim titriyor verirken koyayım bir liraya yüz elli lira ver.
yüz kırk dokuz vermiş oldum.
Bu araba aldı, parasını bizden çıkartmaya çalışıyor.
Yine bir sürpriz ürünle geliyorum.
Fatih Durak da şeyden tanışıyorum ben.
Ürünümüz bu.
O ne lan?
Bakalım bunu kaç paraya alacaklar.
Ananı
elli liradan açıldı.
yüz lira.
yüz beş.
yüz beş, on, yüz on geldi.
yüz on. yüz yirmi.
Satıyorum, satıyorum, sattım.
yüz otuz.
Geldi.
Sattım dedim. Kaç para demiştin en son?
yüz yirmi.
yüz yirmi liraya Furkan ne aldı?
Oo.
Ürünü çıkarır mısın? Herkes görsün.
Mikrofon.
sıfır bir Saramonic mikrofon.
Vurgun yaptı amına koyayım.
Şunun bir fiyatına baksanıza. Nasıl pişman olacaksın?
Diye kamera var.
Saramonic V-Mic Recorder.
Recorder.
Satardık onu.
dört bin beş yüz lira.
dört bin beş yüz. Orada sıfır ürün kullanmadım.
yüz yirmi T L şöyle.
yüz yirmi liraya Furkan Bey opsiyonla.
Alkış beyler.
Çok iyi, çok iyi.
iki yüz kırk liraya hem güzel ve narin ayaklar için bir losyon hem de bir mikrofonum oldu.
Öyle mi oldu? <laughs> Devam ediyoruz. Hızlanalım mı beyler? <laughs> Bahisler elli T L'den. Bahis ne oğlum, kasinoya da.
Bu da bu da değerli.
Oo.
Mezatımız elli liradan açıldı. Var mı? altmış geldi.
iki yüz lira.
Arttıran yoksa satıyorum.
iki yüz on.
iki yüz on geldi.
iki yüz yirmi.
iki yüz yirmi geldi.
iki yüz elli.
Oo.
Satıyorum. Sat.
iki yüz elli bir.
Hayır.
Yok öyle bir şey yok.
iki yüz altmış.
iki yüz altmış sayıyoruz.
iki yüz yetmiş.
Sağ. Oo bak gidiyor.
iki yüz seksen.
Bizde para bitmez azalır diyenlerden misiniz Muhammed Bey?
Deri ceket giymekle mafya olunmuyor.
Oo.
üç yüz lira.
Oy.
üç yüz elli.
Serdar'da param biter be.
Bu ibne gaza geliyor, kredi çekecek alttan, faizsiz bakıyordu de. Saat. Ürününüze bakabilirsiniz.
Önce ödemeyi yapayım da baktıktan sonra elim titriyor.
Ver yüz vereyim ben, ver dört yüz ver.
iki yüzlük var mı?
dört yüz ver.
dört yüz mü? üç yüz elli ver. Bir yüzlük de ver, iki yüz bozdurayım.
Beni mi sikeceğim?
Ben SteelSeries kulaklığını, kulaklıklarını sevmiyorum ya.
Beni dolandırmaya çalışıyor şu an. Niye ben sana bir yüzlük vereyim?
Nasıl olacak o iş? iki yüz bozduracağım senden. Sonra üç yüz elli ödeyeceğim.
Oğlum kesin dolandırıldı.
R T X dokuz Pro vardır ya, ben de sevmiyordum.
Hayırlı uğurlu olsun SteelSeries R T X bir mikrofon.
Kulaklık.
Ananı s*** yine zarar ettim.
Ne zarar oğlum, kaç para bu biliyor musun?
Ne zarar oldu?
iki bin üç yüz lira. Bak iki bin lira kârda şu an, üç yüz liraya aldı.
Evet.
Oğlum hayır ya.
O ne lan?
yirmi liradan açıl.
otuz.
iki yüz geliyor Ser Serhat kim o?
iki yüz lira.
Serhat.
Satıyorum. Saat iki yüz liraya sıfır bir duvar saati.
Duvar saati abi.
Güzel. Piyasa değeri bin lira daha geçen gün aldım.
Ama nasıl götüreceğim eve?
Daha az bir saat bu arada.
Nasıl nasıl götüreceğim? Nakliye çağıralım. Serhat, <laughs> oğlum Serhat ki?
Serhat.
Serdar Bey'e hayırlı uğurlu olsun, güle güle kullansın.
Ben de jant kapağı sandım. Onu merak ettim.
Bravo.
Aslında en değerli ürünü de o aldı. Zamandan daha değerli ne var ki şu sikimin dünyasında? <laughs> Sıradaki
iki yüz liraya saati alabilir ama zamanı asla alamaz.
Ya sus. Hangisi?
O.
Ha.
Ha.
Biz anlıyoruz ki.
Sıradaki ürün geldi. Bakalım anlamış mısınız? yüz liradan açıldı mezatımız.
yüz elli.
Var mı arttıran?
dört yüz T L.
dört yüz T L geldi Muhammed Bey'den. Arttıran var mı?
Aşağı olan varsa koysun.
Siz beni diyor sattınız herhalde.
Civatalar. Ben başladım. Satıyorum. Satıyorum.
dört yüz on.
Para bekliyorum. Param gelsin. Nereden gelecek?
Nakitim var.
Görürsünüz.
Ha.
Neyi göreceğiz oğlum?
Çekemezsin ki
T F C'ye mi gittin Ogos? Furkan Bey'e satıyorum dört yüz ona. Sat.
Ben Hypixel seviyorum. Ben de ben Hypixel'i seviyorum Batu.
Zekalı herifler. dört yüz T L'ye bakın ne kazandınız.
Onun
sıfır bir tablet.
Samsung Galaxy.
Yapmadım trap, yaptım hep para.
dört yüz on T L fiyatında aldık. dört yüz on liraya.
Soydu soğana çevir.
Bilmiyorum valla, ben seviyorum.
Mezara götüreceğiniz parayı.
Amazon'da üç bin lirada.
Ve sıfır orada. Bak paketi aç. Daha şeyi açılmadı.
Jelatin.
Görüyor musun?
Onun tablete de çok ihtiyacım var. Tasarım masarım yapıyorum.
Hayırlı uğurlu olsun kardeşim. Güle güle kullan. Sıradaki ürünümüze geçelim. Mertcan Bar dağıtır aga. Mertcan Bar gol kesmez burada. mister Beast gibi C G I yapmayız. Yapsak da yaparız da. Gerek var mı?
Hep emciler bokuna ya.
Dur dur. Hayır.
Ya bunu koy gitsin.
Ayak.
Mezatımız elli liradan açılmıştır. Var mı arttıran? Var mı arttıran? yüz on geldi.
yüz yirmi.
yüz yirmi geldi.
yüz elli.
yüz elli geldi. Var mı arttıran?
yüz altmış.
yüz altmış.
yüz seksen. yüz doksan.
yüz doksan dedi.
Herkes girdi, ben de gireyim.
Ben, ben modluk yapıyorum lan.
Satıyorum. Sattım. Bekir Bey hayırlı olsun. Bakın ne var.
Nargile.
iki bin liralık bir nargile.
iPhone çıksaydı bu kadar mutlu olmazdı amına koyayım.
Sadece şurası zaten para. Maşasına kadar. Bekir Bey hayırlı uğurlu olsun.
O zaman bugün bir nargilemiz var.
Var var.
O nargile bu akşam yanacak.
Yanacak.
Oğlum kutumuzu ver, amına koydum.
iki bin liralık nargileyi iki yüz T L'ye kapadı.
Ben de bir liralık bir lirayı yüz elli liraya aldım.
Ulan Fatih gene yaptın şaka.
Oo birader. Anasını.
Evet, sıradaki ürünümüz otuz liradan açılmıştı.
elli. iki yüz T L.
iki yüz lira geldi Fatih Bey'den.
iki yüz on lira.
iki yüz on lira.
İngilizce yapsana lan.
iki yüz yirmi.
O zaman benden iki yüz elli lira geldi.
Satıyorum. Satıyorum. Saat üç yüz lira geldi Muhammed Bey'den.
üç yüz elli lira.
Saat dört yüz lira geldi. Sattım. Fatih Bey bakabilir misiniz? Önce parayı alalım.
Fatih mi aldı yine?
Zeki zannettiği için.
Hayır, hayır.
Önce para, önce para. Buyurun Fatih Bey.
<laughs>
Ayak geldi.
Yazık oğlum adama.
Oho. Kendini zeki sanmayacaksın o zaman. Adam üç yüz liraya tablet aldı. Sıradaki ürünümüz için Ankara.
Ses ver. Daha yüksek.
elli liradan açıldı.
Bu ne?
yüz lira. iki yüz elli lira.
üç yüz. üç yüz geldi. Var mı?
üç yüz elli lira.
üç yüz altmış.
üç yüz altmış.
Ya dört yüz lira ver lan şunu.
dört yüz lira geldi. Var mı arttıran?
dört yüz on. dört yüz yirmi.
dört yüz elli.
dört yüz altmış.
Ama ürün de fena bir ürün. Şu ana kadar hiç yorum yapmadım ama şu ürün için keşke arabamı satsam.
Ölürüm.
beş yüz lira.
beş yüz lira geldi.
beş yüz on.
Son pişmanlık.
beş yüz elli lira.
beş yüz altmış.
Son pişmanlık. Geliyor Fatih Bey.
Harbi nargile yakmış, ağzına alıyor bak.
Kardeşim teşekkür ederim.
Ha yakmamış lan. Öyle boşta çıkıyor.
Furkan Bey önce para.
Hayırlı uğurlu olsun hocam.
Kaç demişim? beş yüz on mu? iki, beş, on. Buyurun efendim, ürününüzü alabilirsiniz.
Çok güzel.
beş yüz liraya.
Ananı s**.
Hemen bir bakalım fiyatına. Bu arada onu şu an gidip herhangi bir Xiaomi'den alamazsın.
iki bin beş yüz lirayla üç bin yüz lira arasında değişmekte.
iki bin ila üç bin liralık bir soundbar'a bu arada nerenin fiyatı? Türkiye'de bulmanız zor çünkü yurt dışından gelmiş bir cihaz. Onu da belirtmek istiyorum. Bir limon sıkacağımız var.
Çok
Limon sıkacağı tanıtıyorum. <laughs> Hep öyle olur ya. Sizde mi bir problem var?
Yoksa ben mi iyi değilim?
Fatih Bey'in hayaller suya düşecek. Çünkü son iki ürün.
Oo.
Size o yüzden soruyorum. Mezara mı götüreceksin? İki kişi bunun için kapışır diyorum.
O ne?
Başka hiçbir şey demiyorum.
Bardak mı?
yirmi liradan mezatı açıyorum.
üç yüz lira. üç yüz on.
Niye gülüyorsun ya bu kadar?
Seksi bana Discord, bana Twitch fısıltılarını atsana be.
Adam iki yüze çıktı.
Bana Twitch fısıltılarının linkini atsana be.
Gidiyor adam. İki kişi var bakın. Ekibin yakışıklıları denilebilecek. Bunun için kavga eder mi hocam?
Eder.
Eder. Satıyorum.
üç yüz elli.
Sa üç yüz altmış geldi. Sat. dört yüz geldi. Kaç?
üç yüz yetmiş değil mi? dört yüz bastı üzerine.
üç yüz.
dört yüz
dört yüz lira diyor.
dört yüz on geldi. Sat.
beş yüz lira.
beş yüz on.
İyi ki yapmıyorum bu işi.
Kanka, evet.
Çok kötü bir durum.
Bana kaldıysa kesin kötü bir şey.
Satıyorum. Kötü değil ama o para eder mi onu bilmiyorum. Cidden seveceğim bir şey. Sattım. beş yüz alalım.
Yok, kalkmadı ya.
İban'dan mı atacağım?
Az önce İban'la ödeme alıyoruz dedin ama.
Tamam at İban'dan o parayı göreceğiz düşün. Fatih Bey'in ürünü.
Kanka ya.
Hay anasını satayım. İkiniz de spor yapıyorsunuz ya mesela protein tozunu.
Tüm param. Bakiye ne yazıyor? beş yüz on dört lira anasını bir bardağı beş yüz.
Ama kanka salaksın. <laughs> Kötü bir ürün almadı.
Enayi.
Böyle bile içersin bunu.
Aynen. Daha ne istiyorsun?
Vallahi üzüldüm adam. Fatih üzüldüm ya.
Gözüme bir şey
Kızarmış koyuyor. Aç gözü aç.
Oğlum ne vardı ki içi?
Hocam sana ne oldu?
<laughs> Direkt drama yap başlatıyorlar ya.
Sana.
Vallahi görmüyorum hiçbir şey.
Oğlum yanıyor mu hala?
Kanka ben göremiyorum yemin ederim.
Bu kaç?
Hiç acımıyorum çünkü kendi zeki zannetti. Geri durdu tablette mablette. Gitti enayi gibi atladı.
Bir de diyor ya ben her şeyi anlıyorum ama.
Evet onu dedi.
Bir şey var, senin fotoğrafın var, senin fotoğrafını satarım.
Sana yerin kulağı var. Fatih Bey'in beş yüz T L'si düştü. Onu da çekelim. Kurgu denmez. Son üç ürün.
O çok iyi ya.
elli liradan başlamıştı.
Mouse mu lan o, görmedim.
üç yüz altmış.
üç yüz altmış geldi Furkan Bey'den.
üç yüz yetmiş.
Var mı arttıran?
seksen.
üç yüz seksen üç yüz doksan geldi.
üç yüz doksan.
dört yüz.
dört yüz elli lira.
dört yüz elli geldi.
Efkarlı efkarlı sigara oturuyor orada.
Ulan lan. Sen peki neden dil Saat.
<laughs>
Tam. dört yüz elli T L'ye Steel serisi.
Mouse'u.
Göz mü kırpıyorsunuz lan birbirini?
Hayırdır ya?
Ben de bir aydır almadım ya.
bin beş yüz lira falan.
Temizlenmesi lazım. iki bin beş yüz mü?
Aynen.
Hadi sen bine sat.
Satı Satışı yok bunun Türkiye'de. O yüzden
Satışı.
Ben bir açıklama yapabilir miyim?
kardeşim elli lira alırsa.
Arkadaşlar bu videoyu izleyenler ben şu zararı çıkartmak için bu kulaklığı satıyorum. Benden bin beş yüz alacak olan yazabilir mi Instagram'dan?
Şöyle bir özelliği var arkadaşlar. Kabloyu buradan çıkartırsın. Kompakt taşımalık.
Adam biliyor. Ben her gün mezata çıkarım.
Kanka oha.
Ciddi paralar dönüyor.
Sen dolandırıcısın ama.
Böyle bir dolandırıcı varsa ben de gideyim.
İtirazım var kardeşim. Bunun kutusu bu değil.
Ağlama sikerim ama.
Değil kardeşim. Bu ne?
Efendim hemen bunu.
elli liramı istiyorum geri kutu yüzünden.
Yavaş.
Sıradaki ürün on beş liradan.
yirmi.
yirmi geldi. Var mı? on onar. otuz geldi.
otuz beş.
kırk geldi.
elli.
elliden sonra değil.
elli geldi.
altmış lira.
yüz milyon ya.
Satıyorum.
Ama bırakın son paramla alayım bari.
Satıyorum.
Kanka yüz on lira.
Ya son paramla alayım ananı.
yüz on değil.
<laughs>
yüz yirmi lira.
yüz elli lira bak aa burada.
Sattım. Serdar Bey yüz elli liraya
Ne aldım lan?
Güzel bir gömlek.
müthiş bir gömlek aldı.
Şunu verdim arkadaşlar hemen.
Kanka yüz elli liraya şunu Mert'lerden alamaz.
Çok iyi.
Bershka'dan alınmış. En az sekiz yüz lira.
Vücut çıktı. Bir giyelim bakalım nasıl duracak, güzel olacak mı?
Ben de böyle olacağım. Ben de bir Serdar gibi olacağım.
Çok.
Esneme yapmaz bir de.
Tam olarak böyle olacağım.
Bunu içine soksana şu pantolonla. Ananı
Oğlum tam bir keko oldu.
Oy.
Olamazsın.
Oğlum çok
Olacağım.
Oğlum ne kekos.
iyi.
Sedo Bey güle güle giy.
Kanka.
yüz elli lira.
Çok iyi.
Ben bu yüz lirayı
Dağıtmak istiyorum. Götümü, başımı. Son iki ürün.
Bence pek yap. Pek pek yapsana.
Oha.
Birader pek yap. Pek yap.
Ha, AirPods
O ne ya?
Toplu paket öyle bir üçlü.
koyacaktım lan. Koymadım ha.
Heh. Çok kritik.
Tamamdır. Sıradaki ürünümüz yirmi liradan <laughs> açılmış.
Ben arttırmıyorum, kendini al.
yirmi lira.
kırk.
elli. Çöp aldım.
Çöp aldık.
Bence çok değerli.
Bence de çok değerli.
Öyle dediyse var ya bok yedik.
Satıyor.
altmış lira verin.
yetmiş.
yetmiş geldi.
seksen.
Satıyorum.
E seksense yüz olsun bari.
yüz on. yüz on geldi. Var mı arttıran?
yüz elli.
Sa yüz elli geldi. Sattım. Sedo Bey yüz elli liraya.
Ne aldım ya?
Mertcan Bahar Prime dönemi vesikalı. Saçlarıma bak. Bu vesikalım bir sende bir de panellerde geziyor.
O yıkan saçlı.
Her gün yüz lira.
<laughs> Sen elemansın zaten, al.
Yemin ederim.
Paneller.
Gömye.
Birader ben çok rahatladım ya var ya o.
<laughs> Tufan abi gidiyor da.
Abi tufana gitsin.
Eğer aptal olduğunuzu düşünürseniz şu kupaya beş yüz lira verdiğimi hatırlayın.
Geliyor.
Dedim.
yirmi liradan başlamıştır mezatımız.
elli lira.
elli geldi Tufan Bey'den.
doksan.
Almayın. Ananı almayın artık ya.
Kaç para?
yüz lira ne var bana, başka param mı var?
Ben de o zaman yüz elli lira diyorum.
Emin miyiz?
Çöp ya büyük ihtimalle olsun.
Sattım. Serdar Bey bakabilir.
Oha!
yüz elli liraya.
Nasıl aldı?
Orijinal.
Oo, al iki yüz vereyim kardeşim, al ya.
yüz elli, yüz elli.
Tüm zararımı kapatacaktım. Ananın ruhunu yiyeyim ya.
Oo çok mutlu oldum.
Aç göster, aç göster.
<laughs> Fatih hırsını kısıyor.
Bakın arkadaşlar AirPods ikinci nesil zınk.
yüz elli liraya kaç para şu an?
Az kullanılmış. üç bin beş yüz civarı olması lazım.
üç bin beş yüz liralık ürünü.
Artı yüz elli Sedo.
Ürün niye şive koyuyor?
Oğlum hayır lan.
yüz
üç bin beş yüz değil. AirPods ikinci nesil Pro. Ne üç bin beş yüz amına koyayım? Ne üç bin beş yüz? yedi bin lira amına koyayım. Ne üç bin beş yüzü?
elli liraya aldı. Güle güle kullan.
Pro amına koyayım. Pro değil mi? Tamam.
Pro, Pro gibi gözüküyordu. <laughs> Yine mi, yine mi üç bin lira? Pro bu arada o. Bekle. Bendeki aynı amına koyayım. Bendeki Pro, bu Pro. Hepsi aynı değil mi? Değil.
Oğlum Sedo çok...
Oğlum silikon hakkı Mertcan'a verdiğinde. Ananı.
Zınk.
yüz elli liraya kaç para şu an?
Az kullanılmış. üç bin beş yüz civarı olması lazım.
üç bin beş yüz liralık ürünü. Ürün niye şive kayıyor? yüz elli liraya aldı. Güle güle kullan. Oğlum Sedo çok karlı.
<laughs> Şimdi
Ürünlerimiz yirmi T L'den. Lerimiz dedim ya. Başladı mezatımız, var mı arttı?
otuz beş kırk.
Ya yüz ya.
Satıyorum.
<laughs> yüz ya.
Satıyorum.
Ananı başka zaman arttırıyoruz bak.
Sattım Fatih Bey.
Ben vereyim mi? Ben vereyim.
Çırağımız getirdim size.
Tabii ki.
İki tane
Buyurun.
<laughs>
bugünden bahis kazandı.
Yazık oğlum adama.
Ama olsun, bu araba son sezon.
Vallahi üzüldüm ya.
Şunu bilmiyorsun.
Ben burada iki bin lira kaybediyorum, siz gülüyorsun.
Şunu bilmiyorsun. Francesco Berluni, Jackson Stone.
Sen de şu köşe iki bin lira ediyor mu?
Daha bir ürünümüz kalmadı.
Ne diyor bu arada?
Bugünlük mezatımız bitti.
Kulaklık ediyor.
Bir alkış!
Çiğdem hoş geldin.
Başını aldım.
Bir videonun daha sonuna geldik. Umarım video beğenmişsinizdir. Daha fazla böyle video için kanala abone olup video beğenmeyi ve yorumlarda belirtmeyi unutmayın.
Ne diyor bu arada?
Böyle bir şey yaptık. Ben çok eğlendim.
Çok eğlenceli, çok eğlenceli.
Çok heyecanlıydı. Zarara da girdim. Bakayım ben zarar girdim mi?
Ürünlerim beni çok heyecanlandırıyor.
yüz elli lira AirPods al.
Ateş bastı.
Girdi Mertcan zarara girdi amına koyayım.
Sen nereden buldun o parayı? Amına koy.
Saysana.
iki, dört, altı, sekiz, bir, üç, iki.
Neresi T R burası? T R'de Çiğdem Türkiye'de yaşamıyor.
üç bin yüz, üç bin yüz otuz.
üç bin yüz elli lira falan kazancım oldu.
Oğlum iyi para.
Gene iyi ama on bin liradan fazla ürün verdi.
Bu orijinal değilse üzülürüm kardeşim.
Yemin ederim ananın seni dolandıracağım. <laughs> Ekipte kazananlar oldu, kaybedenler oldu ama sonuç olarak eğlendi. Siz de bu içeriğin seri olmasını istiyorsanız belirtmeyi lütfen unut. <laughs> Lütfen yalvarırım. Unutmazsınız zaten balık yağı için. Kendinize çok iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bay bay amigos. Bu kimin kan, kimin cebi bu kadar pis?
Olsun.
Para para bu. Ne yazıyor? Son on T L haram zıkkım. Kim yazdı bunu?
Oo.
Kim yaptı bunu?
Vallahi ben yazmadım.
Yemin etsenize.
Yemin ediyorum biz yapmadık.
Gerçekse çok üzülürüm. Kur'an çarpsın biz yapmadık arkadaş. Bunu yır, ya, yırtmaktık.
Yırtma da. Yırtmak ceza.
Tamam bu burada dursun. Atam.
Kardeşim ben şunu takıp şarkı dinleyeceğim.
Beyler bir de ben
Yapmadım trap, yaptım hep para.
onu belirteyim yani.
Belli ya.
dört bin beş yüz liralık mikrofon, üç bin liralık tabletler sessiz.
Ben zaten set dizdim.
Oğlum gel lan şunun içine.
<laughs>
beş bin kredi çekiyorum, geri ödemesi dokuz bin lira.
Vallahi. <laughs> Şu an Çiğdem Türkiye'de değil ya. Bitti, bitti.